Eskiden Cuphead ve Mugman'da iki tane gerizekalı varmış. Bir gün bir iki banka uşak bakmışlar bir kumarhane. Tam kumarhaneye girince bir bok olacakmış gibi kumar oynuyorlarmış. Sonra bizim şeytan bu iki ibne demiş ki alın kumar sıkazası ben sıkaması ben. Salak gibi kumar oynayan Cuphead sonra ana diye bir abi atlamış. Hileli kazanan şeytan demiş ki al sen kumar. Oh gerizekalılar bak. Oğlum kapı şeytan kumarhasına girerek nasıl Allah ya da bak sirkenize koyuyor. Allah belanı. Tamam abi tabii. Allah. Aha. Allah Allah. Öldü lan bu. Ne yaptın lan? Kardeşini öldürdün gerizekalı. Ulan ben de seni öldüreceğim şimdi. Allah. Bak bak bu ne oğlum? Bir bak kapıdan. Oh my god. It's the çörek. Uzaklar ne yapıyorlar? Çernobil felaketine girer gibi. Gavurlar pislik. Abi şimdi hayatlar mı girecek buraya? O ne lan? Abi ne? Ben nereden bileyim? Salak atladı. Gerçek güç senin içinde. Burada lan. Şerefsiz değişiyor şimdi buraya. Adamlara bak ya. Nazım acıkmışım oldu.
Başladı yine bizim mesai. Neredesin? Bu kim lan?
Oh, oh, loser.
Gördüm bak ben gördüm, kapat abi. Salak. Buradan bak şimdi kapat abi. Lan benim bak ben. Ana bak lan arı. Ne arısı lan? Aha arı. Teker teker gelin lan, hepinizin ağzını okuyacağım şimdi. Puh. Hı. Puh. Sıra sana lan çukuk. Gel buraya. Bak lan laboratuvar sevmedim mi? Karınla buraya çuklar. Bu kafa. Abi, abi yapma, abi, abi, abi yapma abi. Ben bedava kardeşim. Bayınıza sıçayım sizi. Bak bak ben üçlemde üç, iki, bir. Şimdi kapat. Bak bak bak. Kazık attım sana. Ay ay ay. Abi. Demek sonunda siz iki fincan gerizekalısı kontrolleri topladınız. Ha, bana verme vaktiniz geldi. Verelim bak ben. Vermem kapat. Bak verelim. Vermeyelim. Bak ver. Vermeyeceğim. Oğlum bak ver. Ver. Vermeyeceğim. Bak vermeyeceğim. Ver.